Ayın o haulu geldi. İlk olarak kulaklığımın kılıfıyla başlayacağım. Çünkü ben bunu dayanamadım. Aldığım gibi taktım. İnanılmaz tatlı. Görünüşünü de ben çok beğendim. Çok çok hoşuma gitti yani. Primark poşetine geçiyorum. Buradan bir spoiler yediniz. İlk olarak ajandamda kullanmak için bu beş yüz tane stitchli sticker aldım. İnanılmaz tatlı. Ben böyle şeylere bayılıyorum. Bu şekilde bir saç bandı aldım yine kullanmak için. Bu bantları aslında bayağı beğeniyorum ve özeniyorum. Kullanmayı öğreneceğim. Çünkü kullanmasını bilmiyorum. Böyle tatlı bir stitchli üst ve alt olarak pijama takımı aldım. Yine inanılmaz tatlı, ayıcıklı bir sweatshirt aldım. Beni bilen biliyor zaten, ayıcıklı sweatshirtlere bayılıyorum ve budur yani, çok tatlı. Burada Korean Shop'tan beşli buldak aldım. Arada canım çekerse yaparım diye. Evet, Victoria's Secret'tan aslında çok basic bir şey aldım. Çok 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 eski <laughs> parfüm olan Bare Vanilla'ya tekrardan geçiş yapıyorum. Ee, kremiyle birlikte aldım. Çünkü bu şekilde daha kalıcı olduğu söyleniyor. Ya bunu tabii ki de parfüm olarak değil, body mist olarak kullanacağım. Ama dışarı çıkarken en kolayım da sıkmak için bu olur diye düşündüm. Bugünün favori paketini açıyorum. Bilen bilir, ben Jellycat'leri çok seviyorum. Bunun tatlılığı şaka mı? Bu bana hem çok tatlı geldi tipinden ve boyutundan ötürü. Ee, bu şekilde bir aylık alışveriş yaptım. Böyle küçük aylık alışverişler yapmayı küçük değil kabul ediyorum. Ama seviyorum yani. Evet, alışverişim bu kadardı. Haulum da bu kadardı. Görüşmek üzere.